Arkadaşlar hepinize selamlar. Sizlere bu videoda nasıl Instagram postlarınızın beğeni sayılarını arttırabilirsiniz bunlardan bahsedeceğiz. Bizim aslında aktif olarak kullandığımız bir hesabımız mevcut, ekranda görmüş olduğunuz gibi takipçisi falan da yüksek yani. Fakat son attığımız post fazla beğeni sahip olmadı. Yani 5 tane beğeniye sahip olmuş. Bugün sizlerle beraber bu postumuza hızlı bir şekilde beğeni kazandıracağız arkadaşlar. Hadi gelin videomuza başlayalım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber socikit.com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz. Piyasadaki en güvenilir sistemlerden birisi, çünkü asla kayıt olmaya ve giriş yapmaya hiçbir şekilde ihtiyacımız yok arkadaşlar. Direkt işimizi halledip çıkabileceğimiz bir sistem. O yüzden gayet iyi diyebiliriz. Bizler socikit.com sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak bizler Instagram hesabımıza post beğeni göndereceğimiz için geliyoruz ve buradan Instagram seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Ve şu anda karşımıza Instagram Türk takipçiler, kadın takipçiler, işte bayan takipçiler, izlenmeler, hikaye izlenmeler, beğeniler gibi farklı farklı seçenekler çıkmış durumda. Ben buradan Türk beğeni kısmını kullanacağım. Burayı incele kısmına tıklıyorum. Buradaki arkadaşlar ürünlere baktığımda mesela 25 tane, 50 tane beğeni, 100 tane beğeni gibi seçenekler var. Fakat biz bu videoda arkadaşlar 1000 tane beğeni göndereceğiz hesabımıza. Bu yüzden 1000 beğeni kısmına geldik. Ekstra olarak bizlere 100 tane de ücretsiz beğeni veriyormuş paketin yanında ek olarak. O yüzden gayet iyi. Tabi büyük miktarlarda bu daha çok fark ediyor. Mesela 100.000 tane beğeni alırsanız 10.000 tane fazladan beğeni sahip olabiliyorsunuz. Bu ücretsiz geliyor arkadaşlar. O yüzden bayağı iyi. Ben direkt arkadaşlar postuma geliyorum. Hemen yukarıdan bağlantımın tamamını kopyalıyorum. Geliyorum ürünüme, satın al dedim. Profil linkimi buraya şu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar ve sepet ekle butonuna tıklıyorum. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi ürünümüzü başarılı bir şekilde sepetimize eklemiş durumdayız. Sizler farklı eklemek istediğiniz ürünler varsa bunları da sepetinize ekleyebilirsiniz. Zaten oldukça hızlı bir şekilde çalışıyor sistem. Geldim sepetin bölümüne. Ben ürünümü seçtim ve ödeme yap butonuna tıklıyorum. Bu kısımda arkadaşlar bilgilerimizi giriyoruz. Ad, soyad, e-posta adresi ve telefon numarası. Ben de hemen bunları doldurup geliyorum. Şimdi arkadaşlar ödeme kısmına geldik. Bizler bu videoya özel sizlere bir kupon kodu ayarladık. Bu kupon kodumuz da ema arkadaşlar. EMA kupon kodunu kullanan arkadaşlar %5'lik bir indirime sahip oluyor. Oldukça iyi. Herhangi bir ödeme yöntemini seçebilirsiniz. Ben PayTR ile ödeyeceğim mesela. Yazdım. EMA kupon kodumu da buraya yazdım. Uygula butonuna tıkladım ve şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi beni direkt olarak ödeme sayfasına aktardı. Ben şimdi arkadaşlar ödememi yapacağım. Kart bilgimi girip geliyorum. Evet, işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı arkadaşlar. Siz de bu kadar kolay bir şekilde siparişinizi verebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi kayıt da olmadım. Instagram hesabımın şifresini, kullanıcıların hiçbir şeyini vermedim. Direkt gönderim sağladım. Artık benim Instagram hesabıma bunlar gelecektir. Arkadaşlar birazcık bekledik. En son 5 tane beğenimiz vardı. Bir F5 atalım bakalım herhangi bir beğeni gelmiş olmuş mu? Bakıyoruz, şöyle kontrol ediyoruz. Evet, 105 tane şu anda beğeniye sahip olduğumuzu bu kısımdan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım gelen profillerin gerçekten Türk beğeniler olduğunu görebiliyorsunuz. Şu an tekrar bir F5 yapmak istiyorum. Tekrar bir kontrol edelim. Bakalım gelmeye devam ediyorlar mı? Şu anda 105'teyiz. Artmaya devam edecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.